Fenerium Saati programından herkese merhabalar. Bugün yine her Fenerium Saati'nde olduğu gibi Fenerium'un birbirinden güzel yeni sezon ürünlerini ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Fenerium'da kadın reyonundayız sevgili izleyenler. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Fenerium'larda birbirinden renkli tişörtlerde yerlerini almaya devam ediyor. O tişörtlerden bir tanesi işte üzerimde görmüş olduğunuz bu sarı lacivert crop tişört. Üzerinde 1907 yazısı var. Dilerseniz sizin için fiyatına bakalım bu tişörtün. Çok rahat. 79 lira. Bu tişörtün fiyatı, sarı ve lacivert renkleri kullanılmış. Hem yaz günlerinde giyip çıkabileceğiniz rahatça hem de serin akşamlarda üzerinizde bir hırkayla kullanabileceğiniz bu tişörtü Fenerium'lardan alabilirsiniz. Hemen üzerinde farklı daha spor bir tişörtle devam edelim. Bu tişörtte Fenerbahçe'mizin lacivertinin üzerinde Fenerbahçe yazısını görüyorsunuz. Etrafında da boncuklar var. Farklı bir baskı tekniği kullanılmış. Yine plastik beyaz bir şekilde yazılmış olan bu tişörtün X small'dan 4X large'a kadar Fenerium'larda tüm bedenleri mevcut. Bunu da 130 liraya alabilirsiniz Fenerium'dan. Hemen altında yine V yaka bir tişört sizleri karşılıyor. Yeni sezon ürünlerinden olan bu tişörtün üzerinde de açık gri ve füme renkleri kullanılmış çizgi şeklinde ve üzerinde de lacivert bir şekilde Fenerbahçe yazısı var. Hemen altında da Establish 1907, 1907'de kurulduğuna dair kulübümüzün bir yazı mevcut. Bu tişörtü de 85 liraya alabilirsiniz Fenerium'dan. Hemen bu reyona geçince bir tişörtün farklı modellerini görüyorum sevgili izleyenler. Öncelikle beyazından başlayalım. Beyazının üzerinde kabartmalı bir şekilde Fenerbahçe yazısı var. Hemen altından bir çizgi şeklinde gelmiş ve yakınlaştırıp size gösterecek olursak eğer bu çizginin üzerinde ve Fenerbahçe yazısının üzerinde altın yaldızlı bir şekilde minik minik Fenerbahçe yazılarının olduğunu görüyoruz. Bu tişörtün fiyatı 80 lira. Altında ise laciverti var. Yine kabartmalı bir baskı tekniği kullanılmış ama bu sefer Fenerbahçe'mizin içi bu şekilde boşluklu boşluklu gösterilmiş bu tişörtte. Bu tişörtün fiyatı ise 100 lira.
Yine beyaz bir tişört ama bu sefer kabartmalı değil, ipliklerle bu şekilde baskı tekniği kullanılmış olan tişörtün hemen fiyatına bakıyorum sizler için. Aynı modelin 100 lira olduğunu görüyoruz. Yanında ise armamızın olduğu gri bir tişört bizleri karşılıyor. Üzerinde biz Fenerbahçe'yiz yazısı var. Fenerbahçe lacivert bir şekilde yazılmış ve dokunduğum zaman görüyorum ki bu yazı pullarla işlenmiş. Üzerindeki biz yazısı ve sonuna eklenen iz ise altın yaldızlı bir şekilde baskılanmış. Hemen sol göğsünün üstünde ise Fenerbahçe'mizin arması bulunuyor sevgili izleyenler. Bu tişörtün fiyatı ise 100 lira. Kadın reyonuyla devam ediyoruz. Birbirinden güzel iki crop sweat bizleri karşılıyor. Bunlardan bir tanesi beyaz, diğeri ise lacivertin hakim olduğu iki farklı sweat. Hemen beyaz olanı elime alıyorum. Belinin biraz kısa olduğunu görüyorsunuz. Yüksek belli pantolonlarla çok güzel kombinlenebilecek olan bu sivitin sağ kolunda sarı yazısı var. Sarı bir şekilde yazılmış. Sol kolunda ise lacivert bir şekilde yazılmış. Lacivert yazısı bulunuyor. Önünde ise Şampiyon Fenerbahçe yazısı var ve hemen altında Fenerbahçe'mizin logosu kabartmalı bir şekilde yerini alıyor. 36 bedenden 44 bedene kadar mevcut olan bu siviti siz de Feneriumlardan alabilirsiniz. Ben daha koyu seviyorum diyen kadın taraftarlarımız içinse önerebileceğim kapüşonlu olan bu sivitin üzerinde Fenerbahçe'mizin logosu var, görüyorsunuz. Sarı bir şekilde resmedilmiş. Kolları biraz daha uzun ve beli az önceki sivitte olduğu gibi biraz daha kısa ve belinde ise lastiği var. Lastiğinin hemen üzerinde Fenerbahçe yazılarını görüyorsunuz. Kabartmalı bir şekilde yazılmış. Her iki kolunda da beyaz parçaları var. Bu parçaların üzerinde ise sarı ve lacivert şeritleri var. Az önce söylediğim gibi kapüşonlu olan bir sivit çok kullanışlı. Bu siviti de yüksek belli pantolonlarla ve şortlarla kombinleyebilirsiniz sevgili izleyenler. Bu sivitin fiyatı 180 lira. Az önceki beyaz sivitin fiyatı ise 130 lira. Tabii ki bu sivitleri kombinleyebileceğiniz çok güzel şapkalar da Fenerium'larda mevcut.
Sarı lacivertli kadın taraftarlarımız yaz aylarında yalnızca tişörtlü kombinler mi yapacak? Tabii ki hayır. Elimde görmüş olduğunuz bu elbise yeni sezon ürünü. Çok rahat bir görüntüsü var. Belinden hafif bir oturtması var bu elbisenin. Kollarında ve göğüs tarafında ve hemen sırt tarafında yine sarı detayları görüyorsunuz. Üzerinde sol göğsünün üstünde Fenerbahçe yazısı var ve denizci çapasıyla denizci halatının sarı lacivert bir şekilde yer edindiğini görüyorsunuz. Yaz aylarında sandaletlerle çok rahat kullanabileceğiniz, spor ayakkabılarla kombinleyebileceğiniz bu elbisenin 34 bedenden 44 bedene kadar tüm bedenleri mevcut. Hem dışarı çıkarken arkadaşlarınızla kullanabileceğiniz bir elbise hem de tatile gittiğinizde sizi çok rahat ettirebilecek bir kumaşı yapısı var. Fiyatı ise 160 lira. Sevgili izleyenler, her ne kadar yavaş yavaş normalleşme sürecine geçmiş olsak bile içinde bulunduğumuz pandemi ne yazık ki hala devam ediyor. Ve pandeminin hayatımıza kattıkları var tabii ki. İşte o kattıklarından bir tanesi de bu siperlikler, gündelik hayatımızda artık kullanmamız gereken ve Fenerium'daki kasalarda bulunan görevlilerin kullandığı bu siperlikleri artık sizler de kullanabilirsiniz. Hemen size kullanışını göstereyim. İç tarafında kafamıza gelen kısmında bir sünger bulunuyor kafamızı acıtmaması için. Arkasında ise bir lastiği var kafamıza uygun bir şekilde uyarlayabilmemiz için. Ön tarafına geldiğimizde sağ ve sol taraflarında Fenerbahçe'mizin logosu bulunuyor sevgili izleyenler. Bu siperliği aldığınızda şuradan açabiliyorsunuz ve kullanıma hazır hale geliyor. Ben şimdi sizin için nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şimdi de erkek reyonundayız değerli izleyenler. Erkek reyonunda en çok dikkatimizi çeken ürünlerden bir tanesi işte bu Fenerium'un kamuflajı çok güzel kullandığı tişörtlerden biri olan yarısı beyaz, yarısı kamuflaj bu tişört. Hemen üzerinde Fenerbahçe'mizin logosunu görüyorsunuz. Logonun beyaz kısmının üzerine gelen çizgilerinin kamuflaj desenli olduğunu, kamuflajın üzerine gelen çizgilerinin ise beyaz bir şekilde resmedildiğini görüyorsunuz. Bu ürünün fiyatı 100 lira. X small'dan 4X large'a kadar bütün bedenleri mevcut. Yan tarafına geçtiğimizde ise bir başka ürün bizleri karşılıyor. Daha çok koyu seven taraftarlarımız bu lacivert tişörtü tercih ediyorlar. Üzerinde çok farklı bir baskı tekniği kullanılmış. Siz de Feneriumlara geldiğinizde bu tişörte dokunduğunuzda göreceksiniz. Farklı bir his bırakıyor İnsanın elinde Fenerbahçe'mizin logosunun üstünde. Yine X small'dan 4X large'a kadar bu tişörtün de tüm bedenleri mevcut. Fiyatı ise 120 lira. Bu tişörtleri nelerle kombinleyebiliriz diyecek olursanız eğer, işte bu yeni ürün, yeni sezon ürünüyle kombinleyebilirsiniz. Hemen ben size açılmış halini göstereyim. Belinde ve bileklerinde lastik detayları olan bu lacivert eşofmanın hemen yan tarafında Fenerbahçe yazısını görüyorsunuz. Bu iki yazının ortasında ise Fenerbahçe'mizin amblemi bulunuyor. Bu eşofmanı 200 liraya alabilirsiniz sevgili izleyenler ve bu kombininizi de tabii ki yine Fenerium'larda bulabileceğiniz güzel şapkalarla taçlandırabilirsiniz. Tişörtlerle devam edelim. Kot seven taraftarlarımız için harika iki tişört gelmiş. Bunlardan bir tanesi sarı. Üzerinde açık renk bir kot deseninin tercih edildiği ve bu kotun yamalı bir şekilde kullanıldığını görüyorsunuz. X small'dan 4X large'a kadar tüm bedenleri olan bu tişörtleri yalnızca erkek taraftarlarımız değil, aynı zamanda kadın taraftarlarımız da tercih edebilir. Fiyatı ise 110 lira. Beyazına gelecek olursak eğer, burada daha koyu bir kot kumaşının tercih edildiğini görüyoruz ve Fenerbahçe Spor Kulübü yazısının da sarı bir şekilde resmedildiğini görüyoruz. Yine yamalı bir şekilde kullanılan bu baskı tekniğiyle tişörtümüzü Feneriumlardan alabilirsiniz. Erkek tişörtleriyle devam edelim değerli Fenerbahçeliler. Az önce kadın reyonunda görmüş olduğumuz bu beyaz tişörtün aynısı erkek reyonunda da bizleri karşılıyor. Çift olarak kombin yapmayı seven Fenerbahçeli taraftarlarımızın tercih edebileceği bu tişört yine aynı formda beyazın üzerinde açık gri ve füme bir şekilde Fenerbahçe yazısını görüyorsunuz. Lacivert olarak yazılmış. Yine X small'dan 4X large'a kadar bütün bedenleri mevcut olan bu tişörtün arkası düz beyaz, önü ise yazılı baskılı bir şekilde üretilmiş. 90 liraya Fenerium'dan alabilirsiniz. Aynısının laciverti de var. Lacivertinde ise sarı, lacivert ve beyaz renkleri kullanılmış. Hemen altında yine bu sezonun farklı baskı tekniklerinden birisini görüyoruz.
Fenerbahçe'mizin logosu minik minik pullar şeklinde kabartmalı bir şekilde resmedilmiş bu V yaka sarı tişörtün üzerine X small'dan 4X large'a kadar erkek taraftarlarımız tercih edebilirler. Kadife seven taraftarlarımız için lacivertin koyu bir şekilde kullanıldığı bu V yaka tişörtte kadife detayını görebilirsiniz. Logomuzun hemen üzerinde, kollarında, yakasında lastik detayları var bu tişörtün ve bu detayların tamamı lacivert bir şekilde kullanılmış sevgili izleyenler. Bu ürünün fiyatı ise 90 lira. Altındaki beyaz tişörte gelecek olursak eğer Fenerbahçe yazısını görüyoruz. Bu tişörtü size yakınlaştırayım ve üzerinde Fenerbahçe'mizin simgelerinden biri olan bu feneri görüyorsunuz. Belli belirsiz bir şekilde resmedilmiş ama Fenerbahçe'mizin simgesini taşıyan bu tişörtün fiyatı ise 80 lira. Yaz ayları geldi, havuz ve deniz sezonu açıldı. Geçtiğimiz hafta bu elimde görmüş olduğunuz şortu sizlere tanıtmıştım. Suya girdiğinde üzerinde Fenerbahçe yazıları çıkıyordu bu armalı şortun üzerinde. Erkek taraftarlarımız eğer bu şortu tercih etmek istemezlerse farklı şort seçenekleri Fenerium'larda yerini aldı. İşte onlardan bir tanesi görmüş olduğunuz bu sarı deniz şortu. Bu şortun lastiklerinin lacivert olarak tasarlandığını görüyoruz. Sol bacağının üzerinde bir Fenerbahçe yazısı var. El yazısıyla yazılmış ve şortun cepleri var. Aynı zamanda arka tarafında da cırt cırtlı bir cebinin olduğunu görüyoruz. Arkasında ise yine yeni sezon ürünü olarak bu lacivert şort dikkatimizi çekiyor. Bu lacivert şort ise füme rengiyle kombinlenmiş. Lastiklerinin, belindeki lastiklerinin füme ve gri olduğunu görüyoruz. Sol bacağında yine bir Fenerbahçe yazısı var. Diğer şort gibi aynı şekilde bu şortun da cepleri var. Hemen arkasında da bir cebi var. Fiyatlarına hemen sizler için bakacağım sevgili izleyenler. Denize ve havuza Fenerbahçe sevgisiyle gitmek isteyen taraftarlarımız bu şortları 130 liraya alabilirler. Fenerium Çocuk Reyonundayız. Şimdi de çocuk reyonunda çok güzel bir tişört bizleri karşıladı. Bu tişörtün üzerinde kare bir şekilde noktalar olduğunu görüyorsunuz ve bu noktaların ortasında da Fenerbahçe'mizin logosu bulunuyor. Logonun üzerindense bir fermuar geçiyor. Bu tişört sürprizli tişört sevgili izleyenler. Çünkü Fermuarı açtığınızda içinden Fenerbahçe'mizin çubuklu bayrağı çıkıyor sarı lacivert bir şekilde. 4 yaştan 15-16 yaşa kadar bütün yaş gruplarına hitap eden bu tişörtün fiyatı 90 lira. Ama kadın taraftarlarımız bence bu tişörtü çocuk reyonundan da alabilirler ve rahatlıkla kullanabilirler. Fenerium Saati programıyla karşınızdaydık değerli izleyenler. Fenerium'un yeni sezonda kadın, erkek ve çocuk taraftarlarımız için ürettiği birbirinden güzel ürünleri ekranlarınıza getirdik. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.